Evet arkadaşlar, şimdi mandalinalarımızı çimlendirdik. Burada bu mandalinalar şöyle kapalıydı, bir gösterelim. Şöyle naylon poşet içinde. Ee, açtım ben onları. Şimdi ıslak peçete bunlar. Islak peçeteler. Şimdi bakınız mandalinalar çimlenmiş. Şimdi bunları ekeceğiz yani. Evet, toprağımızı da burada hazırladım. Bunları şu şekilde açayım. Parmağımla. Bunu şöyle koyalım. Sonra bunu ıslayacağız. Bu da bayağı bir başlamış. Şunu da şuraya bunun yanın peşine koyalım. Bunlar da var mı? Bunlar da yok. Bunları da aynı şekilde tekrar örtüyoruz. Hafif de suyumuzu döküyoruz. Çok geldi. Yok şey. Şimdi örtüyoruz aynı poşetle böyle. Ve aşağı yukarı bir hafta sonra tekrar bunlara bakacağız bakalım. Çimlenmişler mi? Bunlar mandalina çekirdeği. Evet. Burada da çekirdeklerimiz, şeylerimiz var. Onları da bir dahaki sefere göstereceğiz. Şimdi hafiften böyle bir sulayalım. Bunları ki Bir şey olmasınlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu koyacağız. Bekleyeceğiz yani. Mandalinalarımızı ektik. Büyümesini bekleyeceğiz. Evet ve burada daha önce ekmiş olduğumuz mandalinalar burada. Bu gördüğünüz de burada bu hurma. Evet, bu da hurma. Bunlar mandalinalar. Bakın ne kadar büyüdüler. Bunları daha önce çimlendirdim. Evet, bu da hurmamız. Bu da büyüyor. Bunlar da hurmalarımız. Bunlar da hurmalar. İşte bakın gördüğünüz gibi. Sadece uçları biraz kurudu. İşte burada büyütmeye çalışıyoruz. Evet, bu da hurma. Bunu bunu yeni ektim. Bu da mango dediğimiz mango. Yeni ektim. Çimlendirdim. İşte çekirdeği. İçinde büyük bir çekirdeği var. Onun işte o da büyümek üzere. Evet. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki sefere.